Yeni ateistlerin düz mantıkla sorduğu sorulardan biri de Allah'ı kim yarattı sorusu.
Kim yarattı?
Diyelim ki X.
Değil mi?
Tanrı.
Hadi cevap verdin diyelim. İyi, o yaratanı kim yarattı?
Bu soru o kadar temelsiz bir soru ki birkaç basit örnekle çürüteceğim. Öncelikle bu soruyu sormak için gerekli ön kabul Allah'ın varlığıdır. Yani aslında bunu bir ateistin sorması mantıklı değil. Çünkü eğer ateistseniz Allah'ın varlığını reddetmeniz gerekir. Biz yine de bu soruyu cevaplayacağız. Bakın, yaratma eylemi zaman gerektirir. Fakat Allah zamanın dışındadır. Yani ezeli olan bir varlık yaratılamaz. Çok basit bir örnek daha vereceğim. Hayal edin, elinize bir bardak su aldınız ve üstünüzdeki gömleğe döktünüz. Gömlek ıslandı mı? Islandı. Sonra yine bir bardak suyu aldınız ve göle döktünüz. Göldeki suya bu su ıslandı diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Çünkü ıslatmak suyun zati özelliğidir ve kendisine uygulanamaz. İşte aynı bu şekilde yaratma eylemi Allah'ın zati özelliğidir. Ve Allah yaratma eylemine tabi tutulamaz. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yelid ve lem yulad. O doğurmadı ve doğurulmadı.